Yazdan kalma bu güzel ve güneşli günden herkese merhabalar. Charles Leclerc pole pozisyonundan başladığı yarışı hiçbir sorun yaşamadan kazanmayı başardı. Alonso yıllar sonra Max ile girdiği müthiş kapışmanın ardından podyumun ilk sırasında. Mercedes, Ferrari, Red Bull ve Aston Martin inanılmaz finişi sıfır nokta yüz saniye farkla yan yana geçtiler. F I A kimin kazandığına karar veremiyor. Bu nedenle Michael Masi'ye danışmak üzere onu acil olarak piste çağırdılar. Merak etmeyin, o günler de gelecek. Formula birin oldukça saçma yarış dağılımını içeren iki bin yirmi üç takviminde sezonun henüz başında yaz tatili gibi bir şey yaşıyoruz. Avustralya G P'nin geride kalmasından sonra bir sonraki yarış Bakü tam olarak dört hafta sonra yapılacak. Tam manasıyla erken bir yaz tatili. Ama endişelenme, her zaman olduğu gibi motorsport nokta com olarak yedi yirmi dört seninleyiz ve gündemde yaşanan her gelişmeyi takip etmeye birlikte devam edeceğiz. Bizim için Formula bir ve motor sporları olmayan günler biraz sıkıcı oluyor böyle. Siz de öyle hissediyor olacaksınız ki şu an tam olarak kanalda benimle birliktesiniz. Şimdi asıl konulara geçmeden şunu hemen hatırlatayım. Eğer kanala abone olmadıysanız daha beklemeye gerek yok bence. Ayrıca şu bildirim zımbırtısını da dokunun artık. Şimdi girizgahın ardından başlıyoruz. Hazır mısınız? Ferrari Sainz'ın cezasına itiraz etti. Atalarımız geç olsun ama güç olmasın diye boşuna dememişler. Ferrari Avustralya G P'nin bitmesinden birkaç gün sonra olsa da Carlos Sainz'e verilen beş saniyelik cezanın yeniden incelenmesi için talepte bulundu. Sainz Avustralya G P'nin son bölümünde gridden yapılan üçüncü startta ilk virajda vatandaşı ve kahramanı Fernando Alonso'ya çarparak zincirleme bir reaksiyona sebep olmuştu. O tur içerisinde birçok olay yaşansa da hakemler Sainz'ı günah keçisi ilan ettiler ve yarış yeniden başlamadan önce ona beş saniye zaman cezası verdiler. Sainz'ın telsizden çaresizce haykırışı hala kulaklarımızda.
We have five seconds penalty.
No, it cannot be, Ricky. Do I deserve to be out of the points? No. No, it's unacceptable.
Yeah.
Tell them it is unacceptable. They need to wait until the race is finished and discuss with me.
Copy.
No, please, ask them, please, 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 to wait, to wait and discuss with me. They clearly the penalty is not deserved, it's too severe. Please, guys, do something, please. I cannot still believe it. We are P three and P four, and they will put me out of the points for that, for a one lap incident. So unfair. I cannot believe they do this to me.
It's clear, Carlos. It's clear. Let's uh, let's let's finish that race and, and we discuss here.
But uh, let me at least discuss with the stewards in the stewards room.
Of course, we'll go and see them just after you get out of the car.
Yeniden inceleme taleplerinde ilk olarak takımlar daha sonradan ortaya çıkan olayla ilgili veri ya da görüntüleri F I A ile paylaşıyorlar. F I A sunulan verilerin yeniden incelenme talebi için uygun olduğuna karar verirse bu durumda ya eski hakemlerle ya da bir sonraki yarıştaki hakemlerle bu olay yeniden inceleniyor ve bir karara varılıyor. Ferrari takım patronu Frederic Vasseur, F I A ile görüştüğümüz ve raporları onlara gönderdiğimiz için görüşmeye dair herhangi bir detayı açıklamak istemiyorum. Doğru cezanın ne olduğu hakemlere bağlı ama en azından benim için Carlos için, takım için bu tartışmayı yeniden başlatmak bir ilk adım oldu. Bunun sonucu F I A'ya bağlı olacak. Elbette bir argümanımız var ancak bu argümanı F I A'ya saklıyorum. Kararın yeniden gözden geçirilmesini bekliyoruz çünkü bu bir inceleme dilekçesi ve aynı kararın alınmasını beklemiyoruz diyerek yeniden inceleme başvurusunu yaptıklarını doğruladı. Diğer taraftan İtalyan medyası boş durur mu? Yaşananların ardından hem Ferrari'ye her zaman olduğu gibi hem de yarış hakemlerinin kararları nedeniyle F I A'ya yüklenmeye başladılar. Ne dersiniz, Cidde'de Alonso'ya olduğu gibi geç de olsa Sainz'e verilen ceza geri alınır mı? F I A'dır, ne yapsa yeridir dememiz lazım burada. bir milyar dolarlık arkadaş diyor ki Hamilton'ın ayrılması ihtimaline karşı B planımız yok. Biliyorsunuz Lewis Hamilton'ın henüz iki bin yirmi üç sonrası için bir anlaşması bulunmuyor. Her ne kadar Mercedes ve Hamilton kampı devam etme niyetinde olduklarını işaret eden açıklamalar yapsa da Hamilton'ın bir türlü istenen seviyeye dönememeleri nedeniyle Formula birden ayrılabileceği iddiaları da yok değil. Açıkçası ben de devam edeceğini düşünmüyorum. Ancak diğer ihtimali de tamamen hesap dışında tutmamak lazım. Malumunuz güç dengeleri açısından Red Bull yeni kurallarla iyi bir momentum yakalayarak rakiplerini ezerken mücadelenin içerisine Aston Martin ve Fernando Alonso ikisi de katıldı. Diğer taraftan Hamilton her ne kadar yedi şampiyonluğa sahip olsa da artık takımın tek yıldızı değil. George Russell Mercedes'in zirvede olduğu dönemde takıma katılsaydı muhtemelen yer edinmekte daha çok zorlanacaktı. Ancak Mercedes'in düşüşe geçtiği dönemde takıma katılıp performans olarak da Hamilton'la eşit ve hatta bazen daha iyi performans sergilediği için takımdaki konumunu sağlamlaştırmayı başardı Russell. Yani ne Mercedes ne de Formula birdeki güç dengeleri şu an Hamilton'ın altı şampiyonluğunu aldığı dönemle aynı değil. Mercedes'teki ortaklığının da etkisiyle serveti bir milyar doları aştı ortaya çıkan Toto Wolff halihazırda Hamilton'da devam etmeyi umdukları için B planları yapmadıklarını söyledi. Motorsport nokta com'a konuşan Wolff, eğer A planımız halen en iyisi ise her ihtimale karşı bir B planı düşünmekte gerçekten zorlanıyorum. Diğer pilotlarla görüşmeye gerek duymuyorum. Çünkü takımda olanlardan memnunum. Bu kesin. Şu anda bir B planı yok. Lewis var. Lewis'in herhangi bir karar alması durumunda bizi erkenden haberdar edeceğini düşünüyorum. Gelip de bunu daha fazla yapamayacağım, yarın buradan gidiyorum diyeceğini sanmıyorum. Takım için her zaman sorumluluk hisseden biri olarak bizi yalnız bırakmadı. Pilotlar her zaman böyle kararlar alabilirler ama o bizi hayal kırıklığına uğratmaz. Ama bence başkaları için cazip bir takım olduğumuza inanıyoruz. Dolayısıyla bir çözüm de bulabiliriz dedi. Bu arada Hamilton son iki yarış hafta sonunda araçta yaşadığı bazı sorunlardan ve eksiklerden bahsetmişti. Takım Hamilton'ın yaşadığı eksiklikleri gidermek için süspansiyonlarda bazı güncellemeler planladığını açıkladı. İşe yarayacak mı birlikte göreceğiz. Sıradaki başlık, Ferrari B araç hazırlamıyor ama büyük güncellemeler yapacak. Biliyorsunuz Formula birde geride kalan takımlar için her zaman en çok konuşulan konu B versiyon araç hazırlamaktır. Geçmişte birçok kez bunun başarılı örneğini gördük. Bu tarz güncellemeler de takımlar mevcut araçlarda istedikleri performansı bulamadıkları için onun gelişimini durdurur. Bir süre sonra felsefe değişikliğinin yer aldığı, görsel açıdan değişikliklerin fark edildiği bir araç hazırlarlar. Son senelerde düzenli olarak gelişim eğrisi takip edildiği için bu tarz gelişmeler eski yıllarda olduğu kadar olmuyor. Tabii bütçe sınırının da etkisini unutmamak lazım burada.
Bu sene için Mercedes ve McLaren'ın B versiyon deneyebilecek araçlar üzerinde çalıştıkları bilinen bir şey. Sezona iyi başlangıç yapamayan ve hem dayanıklılık hem de performans açısından rakiplerinin gerisinde kalan Ferrari böyle bir çalışmanın olmadığının ancak büyük güncellemeler üzerinde çalıştıklarını açıkladı. Takım patronu Vasseur, sezon boyunca yeni bir proje yapmanın, sıfırdan başlamanın, yeni bir araç yapmanın hem bütçe sınırı hem de rüzgar tüneli kısıtlaması nedeniyle imkansız olduğunu söylemek istemiyorum ama çok zor. Ayrıca doğru yönde ilerlediğimizi ve araç gelişimi için hala çok büyük bir alanımız olduğunu düşünüyoruz ve umarım haklıyızdır diyerek bu ihtimali reddetti. Bu arada biliyorsunuz Ferrari Binotto'nun ayrılmasının ardından Vasseur'u göreve getirerek yeniden yapılanmaya gitmişti. Ancak Ferrari'nin efsane başkanı Luca di Montezemolo'ya göre takım yine yeniden yapılanmalı. Montezemolo'yu hatırlayamayanlar ve tanımayanlar için kendisi Michael Schumacher'le elde edilen şampiyonluklar dönemindeki yapının başında yer alan isimdi. Diğer taraftan Ferrari ironik bir şekilde yine onun kurmuş olduğu ekiple son şampiyonluğunu aldı. Unutanlar için Ferrari en son pilotlar şampiyonluğunu iki bin yedide, en son takımlar şampiyonluğunu ise iki bin sekizde aldı. Yani on beş senedir Ferrari'nin şampiyon olduğuna dair bir haber yapmadık ve bir süre daha bu mümkün olmayacak gibi. Belki Massa bunu başarır. iki bin yirmi ikiye kıyasla hangi takımlar daha fazla puan aldı? iki bin yirmi üçte ilk üç yarış geride kalırken bazı ilginç istatistikler ortaya çıktı. İlk üç yarışın sonunda Red Bull geçen seneye kıyasla puan açısından en çok ilerleme kaydeden takım olurken en çok gerileyen isim ise Ferrari oldu. Red Bull geçen sene de ilk iki sırada başlamıştı. Ancak dayanıklılık sorunları nedeniyle puan açısından durumu maksimize edememişti. Bu sene ise tam tersi oldu ve maksimuma yakın sonuçlarla çok iyi bir başlangıç yaptılar. Tam tersi geçen sene Ferrari ilk üç yarışta alınan sonuçlar ve en yakın rakibiyle açılan puan seviyesi açısından iki bin dörtten sonraki en iyi başlangıcını yaparken Charles Leclerc iki binden sonra en iyi sezon başlangıcı yapan Ferrari pilotu olmuştu. Bu sene ise ilk üç yarışın ardından tam tersi durum söz konusu Ferrari'de. İlk üç yarışı kıyasladığımızda dikkat çekici bir diğer performans Aston Martin'den geldi. Fernando Alonso genelde geçtiği takıma şanssızlığını da beraberinde götürür ama bu sefer şans melekleri Alonso'nun yanında gibi. Geçen sene ilk üç yarışta hiç puan alamayan takım bu sene altmış beş puan toplayarak şimdiden geçen sezon boyunca topladığı puanları geride bıraktı. Cem Bölükbaşı ilk Süper Formula yarışında puan aldı. Sanal yarışlardan pistlere geçen Cem Bölükbaşı bu sene Formula bir padonda değil ancak Cem aerodinamik açıdan oldukça güçlü araçların yer aldığı Japonya'nın ünlü tek koltuklu serisi Süper Formula'da mücadele ediyor. Bu seriyi o kadar hafife almayın çünkü Avrupa'da sürücülerine istedikleri koltuğu ayarlayamayan bazı takımlar zaman zaman kaliteli sürücülerini bu seride mücadele ettiriyorlar. Sezonun ilk yarışı hafta sonu Fuji'de gerçekleştirildi. Fuji'deki ilk ayağın ilk yarışını Red Bull destekli çaylak Liam Lawson kazanırken temsilcimiz Cem sekizinci olarak puanlarla sezona başladı. Cem sıralamalarda yirminci olmasına rağmen harika bir ilk turla puan mücadelesine göz kırptı, <laughs> kaosu iyi değerlendirdi ve güvenlik aracı arkasında tamamlanan yarışta sekizinci oldu. Umarız Cem bu seriye ısındıkça daha iyi sonuçlar elde edecektir. Başarılar Cem. Bu arada Fuji'deki ikinci yarış pazar sabah saat sekiz on beşte başlayacak. Vettel geri döner mi?
Yani tabii ayrılmanıza neden olan başarısız bir takımın henüz daha son yarışınızda attığınız emeklilik sıfırının dumanları kaybolmadan podyuma çıkacak seviyeye gelmesi böyle evde otururken midenizde kasılmalara neden olur tabii. Bence Vettel de tam olarak bunları yaşıyor şu sıralar. Seb şu an epey mutlu. Ailesiyle zaman geçiriyor ve birçok farklı etkinlikte boy gösteriyor. Ama o bir şampiyon ve eninde sonunda kanındaki kaynama oranı bir anda zirveye çıkacak. Bilmiyorum siz bana katılır mısınız ama Vettel Auto Bild'e verdiği röportajda benzer şeyler söyledi. Gelin ne demiş bir bakalım. Gelecek yıl ne olacağını tahmin etmek her zaman zordur. Elbette takım için sevincim daha ağır basıyor. İşler bu kadar iyi gittiği için mutluyum. Geçen yıldan daha iyi olacağı belliydi. Çünkü o noktada işler oldukça kötüydü. Ancak ben bu kararı iki bin yirmi üçün nasıl geçeceğini düşünmeden aldım. Emekliliğimden pişman değilim. Elbette yeni araç şu anki kadar iyi olmasaydı daha kolay olurdu ama kötü hissetmiyorum. Fernando için mutluyum. Birkaç yıldır bu kadar iyi bir araca sahip olmamıştı. Belki de şimdi ikinci baharını yaşıyordur. Kendi durumuma gelirsem şu anda benim için her şey iyi gidiyor ve ilgimi çeken şeylere dahil olmayı sabırsızlıkla bekliyorum. Evde çocuklarım ve ailemle vakit geçirmekten keyif alıyorum. Fikirler ediniyorum ve somut bir şey ortaya çıkmadan önce bunları dikkatlice düşünüyorum. Gelecek için her şey mümkün. Her iki şekilde de olabilir. altı ay içinde kanepede çıldırmam ve tekrar yarışmak istemem mümkün. Fakat tutkumun tamamen farklı bir yöne kayması ve kendimi başka bir projeye vermem de söz konusu olabilir. Bence gayet içten bir açıklama. Hamilton emekli olursa Vettel Mercedes'e falan gelir mi acaba? Bak şimdi aklıma geldi bu. Nasıl fikir ama? Evet, son haberimiz ise kendi içimizden. Bizim de davetli olduğumuz ancak sevgili Ultra Şef editörümüz Kemal'in ajandaya eklemeyi unutmasından dolayı katılamadığımız bir etkinlikte Borusan Otomotiv Motorsport güzel bir lansman yaptı. G T dört Avrupa serisinde ülkemizi başarıyla temsil eden ilk ve tek Türk takımı olan Borusan Otomotiv Motorsport, kısaltması B O M, yirmi iki yirmi üç Nisan'da başlayacak yeni sezon öncesinde iki bin yirmi üç takım lansmanını gerçekleştirdi. Lansman etkinliğinde yeni B M W M dört G T dördü tanıtan B O M yeni sezona bomba gibi girecek. Biz de tüm sezon boyunca takımın tüm içeriklerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Başarılar B O M. Geçen videoda bahsetmiştim ama yeniden hatırlatayım. Haftaya on beş on altı Nisan'da Türkiye Rally Şampiyonası Bodrum Rally'si ile başlıyor. Biz de ekibimizle rally'yi yerinden takip edeceğiz. Instagram hesabımızdan hem etaplarda hem de servis alanında canlı yayınlar yapacağız. Bunun dışında Oasis A V M içinde iki tane simülatörümüz olacak. Castrol etkinlik alanına gelirseniz sohbet, muhabbet, biraz simülasyonda kapışma olayına <laughs> girebiliriz belki. Bekleriz. Şimdilik bu kadar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.